Konya Büyükşehir Belediyesi çiftçiye ve üreticiye yönelik fidan ve fide desteğini çeşitlendirerek sürdürüyor. Çiftçilerin yaşadığı bölgede gelirini artırmak amacıyla her yıl olduğu gibi iki bin yirmi beş yılında da tarımsal desteklemelerin artarak devam edeceğini kaydeden Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, tarımın merkezi olan Konya'da çiftçilerin desteklenmesinin her zaman öncelikleri arasında olduğunu söyledi. Mikroklimaya sahip pilot bölge olarak belirledikleri Hadim, Taşkent ve Bozkır ilçelerindeki üreticilere yüzde elli hibe destekle aşılı Antep fıstığı fidanı desteğinde bulunduklarını belirten Başkan Altay, yaptığımız desteklerde getirisi yüksek ve çok su istemeyen ürünlere önem veriyoruz. Özellikle arazi varlığının kısıtlı ve parçalı olduğu bölgelerde alternatif gelir kaynaklarından biri olan Antep fıstığı yetiştiriciliği üzerinde önemli duruyoruz. Bu bölgelerimizde su tasarrufu sağlayıp birim alandan yüksek gelir getirisiyle bölge ekonomisine katkı sunmayı hedefliyoruz. Çiftçilerimiz için hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum ifadelerini kullandı. Projeye ilgi gösteren çiftçiler de Konya Büyükşehir Belediyesi'nin sağladığı bu destekten duydukları memnuniyeti dile getirerek Başkan Altay'a teşekkürlerini iletti.
Bölgemizde Antep fıstığı yoğun olarak e, yaklaşık otuz yıldır e, yetişmekte zaten. kırk bin olan e, toplam fidan e, ağaç adedimizin daha da artırılmasını ve daha da yoğun ilgi gösterilmesini talep ediyorum başkanımızdan.
Memnunum. Ee, Benim ikinci sene alışım. Ceviz ve fıstık aldım. Ondan sonra pazarlarda taze fıstık falan da satıyorum. Yetişkin ağaçlarım da var. Memnunum. Çok teşekkür ederim başkanımıza.